Biraz korktum.
Beni sattın.
Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Uzak Şehir dizisinin sezonu final mi yapacak? Yeni bölümde büyük gelişmeler yaşanacak. Alya'nın annesi Fikriye, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek şekilde beklenmedik bir anda karşımıza çıkıyor. Bu olaydan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bora'nın aslında Ecmel'in oğlu olduğu gerçeği gün yüzüne çıkınca ne gibi olaylar yaşanacak? Meryem'in uzak şehire dönüşü tüm dengeleri sarsacak mı? Hangi karakterler diziden ayrılacak, hangileri yeni sürpriz rollere bürünecek? Sezon finali yaklaşıyor mu, yoksa dizi hız kesmeden devam mı edecek? Tüm bu heyecan verici soruları ve daha fazlasını bu videoda masaya yatırıyoruz. İlk olarak, Alya, Cihan'dan uzak durmaya karar verecek. Çünkü Cihan'ın "hayatımda tek sevdiğim kadın Meryem'di" demesi, onun ruhunda derin bir hayal kırıklığı yaratacak. Cihan'ın Alya'ya değer verdiğini düşündüğü anlarda, bu sözler ona tamamen ters bir etki yapacak ve görmezden gelindiğini hissedecek. Bu nedenle, Cihan ile arasına mesafe koymaya karar verecek ve artık ona sadece bir dost gibi yaklaşmaya çalışacak. İçindeki duyguları ise bastırmaya başlayacak. Bu sırada Nare, abisiyle yüzleşerek ona artık gerçek duygularıyla yüzleşmesi gerektiğini söyleyecek. Cihan'ın hislerinden kaçtığını fark eden Nare, ona dürüst olması gerektiğini vurgulayacak. İlk başta bu yüzleşmeden kaçınan Cihan, Nare'nin sözleri sayesinde saklanmanın artık bir anlamı kalmadığını yavaş yavaş fark edecek. Diziden bazı karakterler ayrılırken, kadroya yeni isimler de katılacak. Bu değişimler, dizinin gidişatını baştan sona etkileyecek ve hikayeyi daha da heyecanlı hale getirecek. Peki, Uzak Şehir'de neler olacak? Hangi karakterler veda edecek, kimler yeni isimlerle aramıza katılacak? Fikriye'nin gelişiyle hangi sırlar ortaya çıkacak? Nare'nin konakta kalması ise işleri daha da karmaşık hale getirecek. Alya ve Cihan'ın birbirlerine karşı duygularını anlamalarına yardımcı olmaya çalışırken, farkında olmadan olayların yönünü değiştirecek. Fakat en büyük amacı, onların aslında birbirlerine ne kadar değer verdiklerini fark etmelerini sağlamak olacak. Öte yandan Uğur, Alya'nın kendisinden tamamen uzaklaştığını fark ettiğinde büyük bir öfkeye kapılacak. Aya, Uğur'un hem kendisini hem de Cihan'ı kandırmaya çalıştığını fark ettiğinde onunla tüm bağlarını koparma kararı alacak.
Daha önce Uğur'un samimi biri olabileceğini düşünse de artık onun niyetinin iyi olmadığını anlayacak. Uğur'un son hamlesi, Alya için her şeyi değiştirecek. Güvenini tamamen kaybettiğini fark eden Uğur, bu gerçeği kabul etmek yerine Alya ve Cihan'ı birbirinden ayırmak için yeni planlar yapmaya başlayacak. Uğur'un en büyük hamlelerinden biri, Boran ve Cihan'ın aslında üvey kardeş olduklarını Alya'ya söylemek olacak. Ailesine büyük önem veren Alya için bu gerçek, hayatında büyük bir kırılma noktası yaratacak. Cihan için mücadele ederken öğrendiği bu bilgi, işleri daha da karmaşık hale getirecek. Ancak Sadakat, Alya'nın geçmişiyle yüzleşmesi için büyük bir adım atarak annesi Fikriye'yi konağa getirecek. Fikriye, geçmişte Alya'yı zorlu şartlar altında büyütmüş ve onun yurt dışına gitmesine sebep olmuştu. Annesiyle yüzleşmek, Alya için derin bir travma olacak. Fikriye'yi gördüğünde, geçmişte yaşadığı tüm acılar bir anda gözünde canlanacak. Yıllardır geride bırakmaya çalıştığı her şey, şimdi yeniden karşısına çıkmış olacak. Cihan ise Sadakat'ın bu hamlesine sert tepki verecek. Alya'nın böyle ağır bir duygusal yükle karşı karşıya kalmasını istemeyen Cihan, Sadakat'a öfkelenirken Alya'ya her durumda yanında olacağını söyleyecek. Ancak Sadakat, Fikriye'yi burada tutarak Alya'yı zor durumda bırakmak istediğini açıkça belli edecek. Bu durum, Alya'nın en büyük korkularından biriyle yüzleşmesine neden olacak. Tüm bu yaşananlar, Alya ve Cihan'ın birbirlerine daha da yakınlaşmasını sağlayacak. Alya, Cihan'ın kendisini koruma şekline hayran kalacak ve onun sadece sözleriyle değil, hareketleriyle de ne kadar değer verdiğini fark edecek. Artık ikisi de duygularını inkar etmenin bir anlamı olmadığını anlayacak. Fakat duygularını itiraf etme aşamasına gelmek sandıkları kadar kolay olmayacak. Önlerinde hala büyük engeller var. Meryem'in olası dönüşü ve Boran'ın gerçekten ölüp ölmediğinin belirsizliği, Alya ve Cihan'ın ilişkisini etkileyebilecek unsurlar olacak. Cihan, Meryem'i tamamen geride bıraktığını bilse de, bunu açıkça dile getirmekte zorlanıyor. Alya ise Boran'ı geçmişte bırakmayı çoktan seçmişti. Onun yüzüğünü mezara gömdüğünde, artık bağlarını kopardığını düşünüyordu. Ancak geçmişin izleri, onların peşini bırakmıyor. Önceki bölümde Meryem'in yüzü bilinçli olarak gösterilmemişti. Daha önce benzer teknikler, farklı dizilerde de kullanılmıştı. Bu durum, Meryem karakterinin ünlü bir oyuncu tarafından canlandırılacağı ihtimalini akıllara getiriyor. Eğer Meryem geri dönerse, Alya ve Cihan arasındaki dengeler tamamen değişebilir.
Diğer tarafta, Demir ve Zerrin'in evliliği de büyük olaylara sebep olacak. Demir, bu evliliği tamamen stratejik bir hamle olarak görse de, zamanla Zerrin'e gerçekten bir şeyler hissetmeye başlayacak. Kaya ise Demir'in Zerrin'e bu kadar yakın olmasına tahammül edemeyecek ve onunla yüzleşmeye karar verecek. Demir, zafer kazandığını sanırken aslında büyük bir darbe almak üzere olacak. Kaya ve Cihan, Demir'e karşı birlikte hareket ederek onu köşeye sıkıştıracaklar. Şahin ve Nare'nin ilişkisi devam ederken, Şahin liderlik konusunda daha kararlı bir tutum sergileyecek ve Alboraların başına kendi kurallarıyla geçmek isteyecek. Nare ise ailesi ile Şahin arasında kalmaktan kaçamayacak. Aile bağları ve aşkı arasında zor bir seçim yapmak zorunda kalacak. Şahin'in kararlılığı, Nare'nin de güçlü bir duruş sergilemesini gerektirecek. Bu ikilem, ilişkileri için kritik bir dönemeç olacak, ya onları daha da yakınlaştıracak ya da birbirlerinden uzaklaştıracak. Yeni fragman henüz gelmediği için izleyicilerde büyük bir merak oluşmuş durumda. Peki, bu belirsizlik reytingleri nasıl etkileyecek? Sezonun sonunda dizi final mi yapacak? Meryem gerçekten birkaç bölüm sonra geri mi dönecek? Cihan ve Alya'nın ilişkisi nasıl bir yöne evrilecek? Ecmel, Deniz'i kazanmak için neler yapacak? Sadakat ve Fikriye arasındaki gerilim kime zarar verecek? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası bayram tatili sonrası ekrana gelecek yeni bölümlerde belli olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.